Toplantımızın ülkemiz, milletimiz, demokrasimiz, partimiz için, insanlık için hayırlara vesile olmasını Rabbimden temenni ediyorum. Katılan tüm arkadaşlarımıza, tüm katkı verenlere, organizasyonun mükemmel şekilde ilerlemesi için ter döken kardeşlerimize, tesis çalışanlarına, elbette ki medya mensuplarına huzurlarınızda şükranlarımı ifade ediyorum. 2 gün boyunca gerçekten son derece verimli görüşmeler gerçekleştirdik. İlk gün ekonomi, dış politika, yeni anayasa ve başkanlık konusunda ilgili arkadaşlarımız sunumlarını gerçekleştirdiler. Bu arada şu anda süreci teşkil eden ve çözüm süreci adını verdiğimiz konuda da karşılıklı olarak sorulu, cevaplı gayet güzel bir değerlendirme fırsatını yakaladık. Arkadaşlarımız soruları cevaplandırdılar. Bugün de serbest bir ortamda katılımcı arkadaşlarımız bakanlarımıza sorular sordular. 30 arkadaşımız soru sordu ve bakan arkadaşlarım da cevapladılar. Sorunları ilettiler. Ülkemizin sorunlarını ilettiler. Gündemdeki konuların derinlemesine istişaresini yaptılar. 2 gün boyunca bütün bu konuların yanı sıra özellikle bir arada ailelerimizin kaynaşması, milletvekili arkadaşlarımızın birbirleriyle çok daha sıcak bir ortamda kaynaşmasına bu buluşma vesile oldu. Değerli arkadaşlarım, bu 20. istişare toplantımız. Yola çıkarken hep bunu söyledik. Biz geleceğe hep istişare ederek yürüyeceğiz. Değerli arkadaşlarım, bir kere burada şu hususun altını kalın çizgilerle çizerek tekrarlamakta fayda görüyorum. Siyaset milletle gönül irtibatını kurma sanatıdır. Milletle irtibatını kopartmış bir siyasetin, böyle bir siyasi anlayışın başarılı olabilmesi, hizmet üretebilmesi, eser üretebilmesi asla mümkün değildir. Geriye dönüp bakın. Tarihin tozlu sayfalarını, arşivleri şöyle bir karıştırın.
Kurulmuş, faaliyet göstermiş, kimi zaman hasbelkader, kimi zaman zorbalıkla iktidara gelmiş ama bugün hatırlanmayan, bugün esamesi okunmayan nice siyasi parti, nice siyasetçi göreceksiniz. Aynı tarih içinde bir de gönüllere adeta taht kurmuş, kendisine milletin gönlünde müstesna yer edinmiş, kısa ya da uzun süre hizmet etmelerine rağmen isimleri silinmemiş, unutulmamış ve unutulmayacak nice siyasetçilere rastlarsınız. Merhum Adnan Menderes işte onlardan bir tanesidir. Merhum Turgut Özal işte onlardan bir tanesidir. Aynı şekilde merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan işte onlardan bir tanesidir. Şunu asla ve asla aklımızdan çıkarmayalım. Onları tarihe altın harflerle yazan milletle kurdukları irtibattır. Milletle kurdukları gönül bağıdır. Burada Neşet Ertaş'ı tekrar rahmetle yad ediyor ve o meşhur dizelerini tekrar hatırlatmak istiyorum. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yol gizli gizli. İşte mesele budur değerli kardeşlerim. Kim olduğunuz önemli değil. Nereden geldiğiniz, nereye gittiğiniz önemli değil. Hangi makamlarda ne kadar oturduğunuz o da önemli değil. Milletten aldığınızı yine millete veremiyorsanız, hatta kat kat fazlasını üretmiyorsanız, milletle gönül bağını aşk ve sevda ile tesis edemiyorsanız, çok açık söylüyorum, beyhude nefes alıp vermiş olursunuz. Hepimiz topraktan geldik ve hepimiz toprağa döneceğiz. Ama bir, topraktan gelip toprağa dönenler vardır. Bir de topraktan aldığını milletine eser haline getirerek toprağa dönenler vardır. Denklem son derece açık değerli kardeşlerim. Ya tarih yapacaksınız ya da tarih olup gideceksiniz.
Ya toprağa eserler bırakıp gideceksiniz ya da toprağa toprak olarak gideceksiniz. İşte biz bütün bu kadro ile, bu salonun dışındaki o büyük kadro ile tarih olmayı değil, tarih yapmayı tercih ettik. Biz toprağa, özellikle de bu vatan topraklarına eserler bırakarak, silinmeyecek mühürler bırakarak toprak olmayı tercih ettik. Bakın sık sık çınar benzetmesini yapıyorum. Çınarın toprakla irtibatı kesilirse en küçük bir rüzgarda devrilir. Yere yıkılır. Toprak olur gider ve hiç kimse hatırlamaz. Ama toprakla irtibatı olan çınar her bahar kendisini yeniler, her bahar özünü tazeler, her bahar daha gür, daha heyecanlı, daha umutlu şekilde gökyüzünü kucaklar. İşte biz de milletin içinden çıkarak başlamış olduğumuz bu yolculukta milletimizle irtibatı en güçlü şekilde muhafaza ederek yürüdüğümüz bu yolda milletimizle irtibatı daha da güçlendirerek millete, halka, onun değerlerine sıkı sıkıya sarılarak geleceğe ilerleyecek, istikbale koşacağız. Değerli kardeşlerim, burada dört kavram üzerinde, 4 S veya S üzerinde hassasiyetle durmamız gerekiyor. 1. Sabır. 2. Sebat. 3. Sadakat. 4. Sorumluluk. Kardeşlerim, öncelikle sabrımız olacak. Zafer sabrın arkasından gelir. Sebep netice ilişkisinde bu ikili vardır. Hangi işe kolları sıvıyorsak, hangi yola çıkıyorsak, hangi adımı atıyorsak sabır yanı başımızda ayrılmaz bir azık olacak. 2, davaya, hareketimize, hedeflerimize sebat olacak. Saldırılar karşısında, olumsuzluklar karşısında, tezgahlar ve tuzaklar karşısında eğilmeyecek ve sebat içinde olacağız. Üçüncüsü sadakat olacak.
Davaya tam bir sadakat içerisinde olacağız. Harekete tam bir sadakat içerisinde olacağız. Birbirimize olan sadakatimiz tartışılmaz olmalı. Aramıza sokulmaya çalışılan fitnelere, nifaklara rağmen bir olacak, iri olacak, diri olacak, kardeş olacağız. Unutmayın, biz öyle bir rehberin, öyle bir önderin ümmetiyiz ki o önder, o peygamber bir elime güneşi, bir elime ayı koysalar beni bu davadan vazgeçiremezsiniz diyerek yoluna devam ediyordu. Hem yetimdi hem öksüzdü. Öyle yürüdü. Öyleyse istişare edeceğiz. Birbirimizi uyaracağız. Sapmalara karşı hep uyanık olacağız. Ama aynı zamanda birbirimize karşı tam bir sadakat içinde olacağız. Dördüncüsü sorumluluk olacak. Herkes milletin omuzlarımıza yüklediği sorumluluğun idrakinde olacak. Herkes üzerimizdeki tarihin sorumluluğunu hiçbir zaman unutmayacak, onun bilincinde olacak. Bu salonun içindeki ve bu salonun dışındaki her bir gönül eri. Baştan yola çıkarken Erdemliler Hareketi demiştik. Her erdemli arkadaşım, kardeşim, her bir AK Parti mensubu tarihin, medeniyetin, milli ve manevi değerlerin üzerimize yüklediği sorumluluğun tam anlamıyla şuurunda olacak. Bakın sevgili kardeşlerim, defaatle ifade ettim. Çanakkale'ye düşman gemileri yanaştığında, İstanbul, İzmir işgal edildiğinde, Ankara'da Büyük Millet Meclisi özellikle kurulduğunda, ordumuz Sakarya Meydanı'nda savaşa durduğunda, inanın sadece Ankara'nın Hacı Bayram Camii'nde değil, sadece Diyarbakır'ın Ulu Camii'nde değil, sadece Edirne'nin Selimiye Camii'nde değil, Mekke'de, Medine'de, Harameyn-i Şerifeyn'de Müslümanlar bizim için dua ettiler.
İslamabad'ın camilerinde, Saraybosna'nın, Üsküp'ün, Prizren'in camilerinde, Bakü'nün, Tebriz'in, Bağdat'ın, Basra'nın camilerinde, Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da, Şam'da, Halep'te, Emevi camilerinde bizim için eller semaya kalktı. Arkadaşlar, Pakistan'da sadece camilerde değil, evlerde, sokaklarda, okullarda bizim için dualar edildi. Ta Arjantin'de bizim için dualar edildi. Gazi Mustafa Kemal'in ifadesiyle dini mübin İslam'ın son kalesine yönelik saldırı karşısında İslam coğrafyası gözyaşlarına boğuldu diyor. Şundan emin olun. Bugün de bizim için aynı dualar yapılıyor. Bugün de bizim için yine eller semaya kalkıyor. Bugün de Gazze'de, Kudüs'te, Beyrut'ta, Mekke'de, Medine'de bizim için gözyaşları içinde dualar ediliyor. İşte biz böyle bir sorumluluğu taşıyoruz arkadaşlar. Şunu bilin değerli arkadaşlarım. Siz sadece Edirne'nin, sadece Iğdır'ın sorumluluğunu taşımıyorsunuz. Sadece Hakkari'nin, Van'ın taşımıyorsunuz. İzmir'in, Aydın'ın taşımıyorsunuz. Sinop'un, Hatay'ın taşımıyorsunuz. Siz sadece Diyarbakır'ın, İstanbul'un sorumluluğunu taşımıyorsunuz. Konya'nın, Kayseri'nin taşımıyorsunuz. Siz Bakü'nün, Lefkoşe'nin, Kabil'in, Saraybosna'nın sorumluluğunu üzerinizde taşıyorsunuz. Bizim üzerimizde Bağdat'ın, Erbil'in sorumluluğu da var. Bizim üzerimizde Gazze'nin, Kudüs'ün sorumluluğu var. Bizim üzerimizde Şam'ın, Halep'in, Hama'nın, Humus'un sorumluluğu var. Bizim üzerimizde işte dün bir gece içinde küçücük bir şehirde alçakça, hünharca katledilen, boğazları kesilerek katledilen çoğu çocuk, çoğu kadın olan 250'den fazla Suriyeli mazlumun sorumluluğu var. Şimdi ben burada teşkilatıma özellikle sesleniyorum. Suriye'de yok olan her bir can bilesiniz ki bizim canımızdır. Bunu böyle görmedikçe kendimizden şüphe edelim. Bunu söylememin ne anlama geldiğini AK Parti'ye gönül vermiş olan kardeşlerimin özellikle bilmesi gerekir.
Şu şöyle diyor, bu böyle diyor, bunların hiçbiri bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren ancak inananlar kardeştir ölçüsüdür. Biz buna bakmak zorundayız. Önümüzde çok net iki seçenek var. Ya bütün dünyaya sırtımızı döneceğiz, ya bütün bu mazlumlara yüz çevireceğiz, hiçbir şey olmamış gibi davranacağız. Ya da tarihin, ecdadın, medeniyetin, milletin bize yüklediği sorumluluğa sahip çıkarak mazlumların feryadını duyacak, yeter artık diyeceğiz. Böyle haykıracağız. Biz başka devletlere, başka milletlere benzemeyiz. Biz dengeler adına, konjöktür adına, çıkarlar adına susacak bir millet, böyle bir devlet değiliz. Biz İstanbul'da Cihan Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in huzuruna vardığımızda alnımız ak varmak istiyoruz. Biz Cihan Padişahı Kanuni'nin huzuruna vardığımızda o manevi huzura başımız dik çıkmak istiyoruz. Biz Ruz-u Mahşer'de kitap önümüze konulduğunda hesabımızı yüreklice vermek istiyoruz. Banyas'ta çocukların feryadı arşı inletirken biz susan dilsiz şeytanlardan olmayacağız. Ey Beşar Esad, vallahi bunun hesabını vereceksin. Başkalarına göstermediğin cesareti ağzında emzik olan kundaktaki bebeğe göstermenin bedelini çok ama çok ağır ödeyeceksin. O çocukların arşı inleten figanı inşallah Rabbimin muntakim sıfatı mucibince, kahhar sıfatı mucibince senin üzerine kutlu bir intikam olarak inecektir. Buna inanıyorum. Allah izin verirse bu caninin, bu katilin dünyada hesaba çekildiğini görecek ve bundan dolayı da hamd edeceğiz. Yaşananlar tahammül sınırlarını zorlar bir hale gelmiştir. Uluslararası camia Suriye konusunda hala beklenen adımları atmamıştır. Suriye'de bugüne kadar hayatını kaybedenler 100 bine doğru yaklaşıyor.
Bütün bu masumların vebali bu gayrimeşru rejime destek verenlerin de üzerindedir. Kendisini Müslüman olarak nitelendiren hiç kimse, hiçbir devlet böyle bir vahşetin arkasında duramaz. Buradan şunu da hatırlatmak istiyorum. Suriye'de, Şam'da bu cani ile, bu katil ile fotoğraf çektiren CHP buyursun Banyas'taki katliamı açıklasın. Ey CHP, işte siz busunuz. Geçmişte de buydunuz, şimdi de busunuz. Sizin yol arkadaşlarınız bunlar. Sizin aynı fotoğraf karesinde poz verdiğiniz yoldaşlarınız bunlar. Gurur duyup duymadığınızı gerçekten merak ediyor, sizi de milletime havale ediyorum. Buradan Banyas'ta hayatını kaybeden kardeşlerimize Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Mazlumların yakınlarına, Banyas halkına, tüm Suriyeli kardeşlerimize tekrar sabır ve başsağlığı diliyorum. Meta nasrallah. Allah'ın yardımı ne zaman diye soran Suriyeli kardeşlerime bir kez daha sesleniyorum. Ela inne nasrallahi karib. Hiç kuşkusuz Allah'ın yardımı yakın. Sevgili kardeşlerim, değerli yol arkadaşlarım, teşkilatımızın değerli mensupları, tekrar ediyorum, sadece Türkiye'nin değil, tüm İslam coğrafyasının, tüm dünyanın gözü sizin üzerinizde, duaları sizinle beraberdir. Sadece dış politikamızla ilgili olarak değil, çözüm süreciyle ilgili olarak da inanın ümmetin duaları sizlerle, bizlerle beraberdir. Hiç endişeniz olmasın. Çözüm süreci milletle irtibatımızın en güçlü olması gereken bir süreçtir. Çözüm süreci bir tek anımızı bile israf etmeden, bıkmadan, usanmadan, suyun adeta mermere işlemesi gibi tekrar tekrar anlatmamız gereken bir süreçtir. Bir kere şunu Türkiye'deki her bir vatandaşımın bilmesini istiyorum. Hangi partiden olursa olsun, hangi partiye oy vermiş olursa olsun, hangi partiye gönül vermiş olursa olsun, her bir kardeşimin şunu anlamasını istiyorum.
Çözüm süreci milli değerlerimize, manevi değerlerimize, hassasiyetlerimize gölge düşmeden, halel gelmeden ilerleyen bir süreçtir. Çözüm süreci hiç kimsenin hakkını elinden almayacak. Hiç kimseyi mağdur etmeyecek. Bu süreç hiç kimseye de farklı imtiyazlar sağlamayacak. Herkes emin olsun ki bu süreç 76 milyonu bir ve beraber olarak, kardeş olarak buluşturacak, kucaklaştıracak bir süreçtir. Bizim niyetimiz budur. Arzumuz budur. İnşallah bu da gelecek. Zira bu süreç pazarlıkla, tavizle, alver mantığıyla ilerleyen değil. Emin olun kalple, yürekle, gönülle, vicdanla yürüyen bir süreçtir. Ve değerli kardeşlerim, bu süreç vicdanı olan bir süreçtir. Ben bu sürece vicdanını koyan tüm kardeşlerimi alkışlıyorum. Hepsini kucaklıyorum, tebrik ediyorum. İşte onun için herkesin vicdanıyla düşünmesini, vicdanına kulak vermesini, vicdanıyla karar almasını özellikle rica ediyorum. Çözüm sürecine etnik kökenlerin, dillerin, dinlerin, mezheplerin, gelir gider hesaplarının ötesinde herkesin ama herkesin sadece insani zaviyeden bakmasını özellikle rica ediyorum. Tereddüdü olan kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen vicdanınızın sesini dinleyin. İtirazı olan kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen vicdanınızın sesine kulak verin. Korkusu olan kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen vicdanın, barışın, kardeşliğin zaviyesinden meseleye bakın. Eğer vicdanla bakarsak, eğer insaniyet nazarıyla bakarsak, eğer kardeşlik hukukuyla bakarsak, inanın tehdit altında olan değil, bölünen, parçalanan, zayıflayan değil, büyüyen, güçlenen, şahlanan bir Türkiye fotoğrafı görürüz. Dikkatinizi çekiyorum. Daha sürecin bu kadar başındayken Türkiye'nin dört bir yanından güzel haberler almaya başladık.
Müjdeler geliyor. Ekonomide üst üste sevindirici haberler alıyoruz. Yatırımlara ilişkin güzel gelişmelere şahit oluyoruz. Kardeşliğimize ilişkin güzel haberler alıyoruz. Huzura, istikrara, aydınlık bir geleceğe ilişkin güzel haberler alıyoruz. Bu güzel haberler inşallah çığ gibi büyüyecek. Bu ilkbahar Allah'ın izniyle hep kalıcı olacak. Ve hep birlikte ilkbaharın bu güzelliğini inşallah yaşamaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, sizler işte bu salondaki tüm kardeşlerim, özellikle bütün AK Parti teşkilatı inşallah bu süreci kardeşlikle zafere ulaştırmanın iftiharını yaşayacaklar. Tekrar ediyorum. Siz 10,5 yıl boyunca tarih yazdınız. Siz bugün de tarih yazıyorsunuz. Omuzlarınızda tarihin sorumluluğunu, milletimizin sorumluluğunu, insanlığın mesuliyetini iftiharla taşıyorsunuz. Her birinizin aşkla, sevda ile, heyecanla bu yeni sürece sahip çıkmanızı istiyorum. Milletle irtibatınızı çok ama çok güçlendirmenizi istiyorum. Soruların ve soru işaretlerinin üzerine cesaretle gitmenizi istiyorum. Biliniz ki günün sonunda yalancılar, iftiracılar, kan tutkunları, kan üzerinden siyaset yapanlar kaybedecek. Kazanan millet olacak. Siz de bu zaferle iftihar edeceksiniz. Rabbim yolumuzu açık etsin diyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle, sağlık ve afiyet içinde hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı gelecek diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. 6 ay sonra tekrar bir arada olmak umuduyla.